Farklı bir başlığı açıyoruz şimdi kahvaltı haberlerinde. Türkiye ekonomisini, özellikle de altın piyasasını yakından ilgilendiren önemli bir haber var sırada. Hatırlayacaksınız, geçen hafta Eskişehir'de dev bir altın rezervi bulunmuştu. Bir rezerv haberi de Ağrı'dan geldi. bir nokta iki milyar dolar değere sahip bir rezervden söz ediyoruz değerli izleyenler. Keşif daha önce yapılmıştı aslında. Rezervin çıkarılması için artık sona gelindi. Sondaj bitti. Sıra yer altındaki altının çıkarılmasında. Bu rezerv bölgede bir istihdam kapısı da sağlayacak elbette. Sahada yüzlerce kişi istihdam edilecek. Devam edelim şimdi sıradaki başlığımızla. Madem altından konuşuyoruz, altın piyasasında durum nedir hemen ona bakalım. Şu günlerde altın almalı mı yoksa satmalı mı? Bakın işin uzmanları ne diyor bu konuda?
Bana göre alım zamanı, çünkü e, uluslararası piyasalarda altın ons fiyatında ciddi bir baskılanma var. Ama içeride dolar güçlü olduğu için gram altın düşüşleri sınırlı kalıyor. bin bin kırk lira aralığını takip etmeye devam ediyoruz.
Reşat'tan Cumhuriyet'e, tamdan yarıma, çeyreğe, grama, hatta yarım grama çeşit bol. Altındaysa şu an tam da alım zamanı.
Düğün yapacak olan, altın borcu olan veya altın yatırımı yapacak olan yat-, vatandaşlarımıza genelde bu bin bin yirmi lira aralığında tavsiye ediyoruz. Bu fiyatlar şu anda alınabilecek seviyede olduğunu düşünüyoruz.
En çok satın alınan altınsa yarım gram altın.
Yarım gram yirmi iki ayar altınlar bu yılın favorisi. Bugünkü fiyatı dört yüz doksan lira. Evet, Eylül ayının sonuna kadar bu düğün sezonu halen devam edecek. Ondan sonra da nişan sezonu geliyor.
Haliyle düğün, nişan, söz için takı alışverişleri de tam hız devam ediyor.
Önceden tek taş klasik, e, yüzükler modaydı. Şimdi baget yüzükler daha çok moda olmaya başladı.
Tüm zamanların emektarı düğünlerde en çok takılan set Trabzon altın setlerdi ama bu setler artık popülerliğini kaybetti. Çünkü günümüz gelinleri daha çok beyaz altın tercih ediyor. Tek taşlarda baget modeller ve tabii serçe parmağımda gördüğünüz bu beş taşlar bu sene oldukça popülerdi ve setlerde de şu anda boynumda gördüğünüz gibi beyaz takılar trend oldu.
Bileziklerde de artık alışkanlıklar değişti. Genelde geniş bilezikleri tercih ediyorlardı. Biraz daha spor görünsün diye böyle incecik, yine aynı gramda yirmi gramlık bir bileziği tercih ediyor.
Bu yıl çiftler alyansta da sadeliği seçti.
Yüzlerce model vardı alyanslarda. Toplumun yüzde sekseni artık klasik alyanslara döndü. Hem kullanımı rahat hem asil duruyor.